Sevgili danışanlarım, biliyorsunuz ben üniversite ürünlerinden çok etkileniyorum. Çünkü arkasında bilim adamları var. Yani vicdan var, e, tecrübe var, e, diploma var, bilimsellik var. Bu da benim yeni tanıştığım Woo Baby, wow! <laughs> Woo Baby e, organik ürünler arkadaşlar. Gebze Teknik Üniversitesi Teknokent e, Ar-Ge'de üretilmiş ürünler. Organik sertifikalı, bitkisel içerikli, hipoalerjenik ürünler. E, ben inceleyip eğitimini aldıktan sonra size daha ayrıntılı bilgi vereceğim. Ama beni ilk planda hem ambalajı çok etkiledi hem de arkadaşlar zıbınları var. Yani zıbını var mesela. O kadar hoşuma gitti ki. Biliyorsunuz ki e, kumaş deyip geçmeyin. Deri emilim yoluyla bu kimyasalların hepsi cildimize karışıyor. Biliyorsunuz cildimiz on bir kilo ağırlığında nefes alıp verebilen canlı bir organ ve bütün alerjenlere açık. Yani deri emilim yoluyla hepsini alıyorsunuz. O yüzden çok ucuz kumaşlar tercih etmeyin. Kendiniz için de, hele bebeğiniz için asla. İyi kumaşlar tercih edin. Özellikle bu polyester, polyester gibi kumaşlar hava almasını önlediği gibi yani alerjenlere sebebiyet veriyor. Hiç sağlıklı değil arkadaşlar. Naylon ve petrol artığı olduğu için, yani plastikten elde edildiği için en tehlikeli kumaş türüdür. Yani kısırlık, düşük, kadın hastalıkları, gribal enfeksiyon, davranma değişikliği, kansere kadar gider. Yani özellikle bu e, polyester kumaştan bahsediyorum. Tabii ki rayon, işte e, akrilik kumaşlar, polyester, asetat, naylon, asla sentetik yapıda kumaşları asla kullanmayın. Şimdi e, konuyu, yani zıbından çok <laughs> etkilendiğim için öncelikle zıbından başladım. Gerçekten arkadaşlar yüzde yüz organik, Ecocert sertifikalı doğal kumaştan yapılmış zıbınları var. Bebişlerimize lütfen kumaş seçiminde dikkatli olalım. E, hipoalerjenik ve kimyasal içermediği için bu tür e, kumaşlar tercih edin. Yani bunun kum, zıbınlarını kesinlikle deneyin arkadaşlar. Çünkü kumaş deyip geçmeyin, gerçekten çok önemlidir. Ki mesela uygun fiyatlı bir kumaş alıyoruz kendimize. E, onunla beraber e, işte deterjanlar devreye giriyor, çamaşır suları devreye giriyor, yumuşatıcılar devreye giriyor. Bunlar hep işte ağartıcı kullanıyoruz. Petrokimyasal ürünler, yani hep bunlar e, şeye geçiyor, kumaşa geçiyor ve derimize sürüyoruz. Lütfen yapmayın. Özet itibariyle zıbında zıbın anlattım ama biraz da şampuandan bahsedeceğim. İçerik beni çok etkiledi. Dikkat ederseniz e, provitamin B beş, provitamin B beş pantetonik asit deriz biz. Yani pantenol. Pantenol de zaten doku yenileyici, hücre yenileyicidir biliyorsunuz. E,